Neriman bak ben kararımı verdim. Gidip Suna ile konuşacağım. Açık açık diyeceğim. Niyetim ciddi diyeceğim ya.
Rahat bırak kadını abi. Yusuf daha yeni iyileşti. Bak neler atlattılar. Anca anca kendine geliyor kadın.
Ya atlattı bitti işte Yusuf da iyi. Yok ben gidip konuşacağım. Neriman abicim ya yanımda mısın değil misin ya?
Ay abi. Ay yani. Uf, Allah aşkına.
Bunu al, soğuk oldu. Gel.
Teşekkür ederim.
İyi mi böyle?
Çok güzel.
Arkanda bir olta takımı vardı. Çantada misinalar. Heh. Şimdi bakalım bunda ne varmış. Aman sen dikkat et.
Ha, burada da bir şey var.
Dikkat et, dikkat et. Battı mı? Çok girmedi değil mi?
Yok yok, sorun değil.
İyi, Allah'tan derine girmedi. Acıyor mu?
Babam öldüğünden beri kalbim dışında bir yerim acımıyor.
Tamam. Şimdi bakalım burada ne varmış. Evet.
Deniz havası iyi geldi. Getirdiğin için sağ ol.
Önemli değil. Bir şey diyeyim mi? Deniz seni sevdi.
Ya. Nereden anladın?
Kulağıma fısıldadı.
Siz?
Biz kendi aramızda konuşuyoruz da.
O zaman söyle ona. Ben de onu çok sevdim.